Selamlar Queenlerim, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İzleyenlerin çoğu kanalımıza abone olmuyor. Eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Blackpink son konserinde söylediği şarkılardan biri olan How You Like That şarkısını söylerken How You Like That kısmını söylemiyorlar ve seyircilerin söylemesi için biraz bekliyorlar. Çok az kişi eşlik etse de çoğu kişi eşlik etmiyor ve bunu baştan söylemek zorunda kalıyorlar. Neyse, o görüntülere bakalım. Yani Blackpink'in How You Like That şarkısını bilmeyen yoktur. Neden eşlik etmemişler hala amaçlarını anlamadım. Ama neyse ki Blackpink bu durumu hemen düzeltip şarkıyı söylemişler. Neyse, sizin bu konu hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Yorumlara yazmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.